Merhaba arkadaşlar, bugün size Vestel Android televizyonumuzdan donma sorunlarıyla alakalı bir çözüm buldum. Daha doğrusu bir arkadaşım paylaştı benden. Ben de bunu size videolamak istedim. T V'ye geldiğimizde kumandamızın menü tuşundan gelişmiş seçenekler hanesine basıyoruz. Burada bize aşağı doğru geldiğimizde T K G S diye bir hane var. Bu çıkacak. Buna bastığımızda benimki mesela şu anda çalışma modu T G G S kapalı yazıyor. Bunu aktif etmemiz gerekecek otomatik olarak. Otomatiğe geldiğimizde televizyonumuzun biraz daha hızlandığını, kanal geçişlerinde ve kumandaya bastığımızda, ilk açtığımızda falan donma problemini bir nebze gittiğini, geçtiğini gördüm. Bunu da sizle paylaşmak istedim.